Psikotik bozukluklar bir ana başlığımız psikiyatride. İki ana temel başlıktan biri duygu durum bozukluklarıdır psikiyatride, diğeri ise düşünce bozukluklarıdır. Duygu durum bozukluklarına depresyon, bipolar bozukluğu örnek verebiliriz ama düşünce bozukluklarına ise psikotik bozuklukları örnek verebiliriz. Psikotik bozuklukların bir alt grubunda şizofreni yer alır. Şizofrenide hastada hezeyanlar, sanrılar dediğimiz kişinin düşünce bozukluğu ki bu şudur, olmayan, yaşanmamış şeyleri sanki yaşanmış gibi, konuşulmamış olan şeyleri sanki konuşulmuş gibi, gerçek dışı bir takım olayları kişi sanki yaşamış ve başına gelmiş gibi anlatır ve buna kendisi de inanır. Diğer belirtisi varsanılardır. Kişi olmamış veya diğer kişilerin duymadığı, görmediği şeyleri görebilir, işitebilir ve bunlarla ilgili bir takım ifadelerde bulunabilir ve insanları bunları sanki herkes duyuyormuş gibi gerçekliğine inanır. Üçüncü özellik ise işlevsellik bozukluğudur. Kişi düşüncesindeki bu bozukluk ve algısındaki bu halüsinasyonlar sebebiyle günlük yaşamını devam ettiremez ve çevresindeki uyumu bozulur. İşe gidiyorsa işe gidemez, ders çalışamaz, sürekli bu konuyla meşgul olduğu için buna karşı bir takım düşmanca, eğer içerikler düşmanlık üzerine ise, şüphe üzerine ise düşmanca tutumlar takınabilir. Eşi ise eşine karşı kuşkularından dolayı evliliği bozulabilir. Şizofreninin evrelerine göre tedavileri farklı olabilir. En çok kullandığımız tedaviler ilaç tedavisi, farmakoterapi. EKT de diğer bir seçenektir şizofrenilerde. Başarılı bir şekilde düzenli tedavi gördüklerinde şizofreni hastalarında da tam şifa olmasa da kür elde edebilmek mümkündür.